Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem anne babasının ahiretteki durumu nedir?
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın anne babasının uhrevi durumu, yani ahiretteki durumlarının ne olduğuyla, ne olacağıyla alakalı, yani mümin mi oldukları, kafir mi olduklarıyla ilgili alimler kendi aralarında münakaşa etmişlerdir. Bu ulemanın görüşü onların ehli necat olduğu, yani kurtuluş ehlinden oldukları ve cennete girecekleri mümin, muvahhid oldukları yönündedir. Şöyle ki bunu savunan alimler şunu gerekçe olarak göstermişlerdir. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın anne babası en azından fetret ehlidir demişlerdir. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tebliği kendilerine ulaşmamıştır ve iki peygamber arasında fetret diyebileceğimiz bir zamanda bulunmuşlardır. Dolayısıyla fetret ehli olduklarından dolayı da davetin kendilerine ulaşmamış olduğu insanlar mazur kabul edileceğinden dolayı onlar da bu kapsama dahildir diyen alimler vardır. Başka bir görüşe göre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın anne babası, nitekim bununla alakalı zayıf rivayetler de mevcuttur. Diriltilmişlerdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmişlerdir. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası sebebiyle olmuştur diyen alimler de vardır. İmam Suyuti Rahimehullah bununla alakalı altı tane risale yazmıştır ve risaleleri bugün için basılmış ve bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anne babasının ehli necat olduğu, kurtuluş ehlinden olduğunu e, ispatlamak için gerçekten çok fazla çaba sarf etmiştir İmam Suyuti Rahimehullah. Bazı El-Fıkhul Ekber nuskalarında mata alel kufri, yani onlar küfür üzere ölmüşlerdir gibi bir ifade bulunduğundan dolayı İmam-ı Azam'ın görüşü de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ebeveyninin, anne babasının küfür üzere öldükleri şeklinde olduğunu söyleyenler olmuştur. Aliül Kari Rahimehullah da bunlardan birisidir ve bununla ilgili müstakil bir risale yazacak kadar meseleyi ileri boyuta taşımıştır. Ona göre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın anne babası ehli necat değildir. Ancak Muhammed Zahidül Kevseri Rahimehullah El-Fıkhul Ekber'de yer alan bu ifadelerin İmam-ı Azam'a nispetinin doğru olmadığını, sonraki müstensihlerin bazı yazıya geçirmede, istinsah etmedeki hatalarından kaynaklandığını ifade eder. Doğrusunun da El-Fıkhul Ekber nuskalarının çoğunda olduğu gibi ma mata alel kufri, yani onlar küfür üzere ölmediler şeklindeki ifade olduğunu söyler. Ala külli hal Leknevi Rahimehullah da bu mesele üzerinde dururken şu noktaya dikkat çeker. Der ki en azından Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın anne babasıyla alakalı konuşurken Efendimizin şahsı ruhanisini incitecek ifadeler kullanmamak lazım. Onlarla ilgili ihtiyatlı konuşmak lazım. Onlar işte küfür ehlidirler, kafirdirler, cehenneme girecekler gibi böyle ifadeler kullanmaktan son derece içtinab etmeye çalışmak lazım ki İmam Sehavi de rahimehullah El-Ecübetül Mardiye'de aynı şekilde on beş on altı sayfa kadar meseleyi tafsil etmiştir ve son olarak da yine konuyu buraya bağlamıştır. Yani böyle incitici ifadelerden son derece sakınmak lazım. Bu imani bir mesele, mükellef olduğumuz bir konu, kabirde sual edileceğimiz bir konu değil. Ancak şunu da ifade edelim. Cumhur ulema bu noktada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın anne babasının ehli necat olduğu görüşünü savunmuşlardır.